Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. P K X'ye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz bugün. Şimdi öncelikle size burada veren bedava yeni şeyleri göstereceğim. İlk önce bu Pam stansı geliyor. Map stansı. Bir oyun sesi açalım. Açtım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben çekiliş yapacağım. Gösteririm birazdan. İlk evime bakalım şeyinde. Bedava gelen şeyleri. Bu arada yirmi beş elmas ve şey veriyorlar. yirmi beş elmas ve elli bin altın veriyorlar. Şimdi eve gidiyorum. Eve bedava gelen eşyada şu neydi o? Ha, bu ağaç şeyi. Kırmızı gül ağacı. Şimdi arkadaşlar çekilişte verilecek petleri de göstereceğim size. İlk önce ismimizi nasıl şey yapılır göstereceğim. Arkadaşlarımı bitiriyorum kendimle. Şimdi buraya isminizi yazın. Ben yazıyorum ismimi tabii ki Kika. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Numaranızı yazın. Şimdi buradan cevap bekleniyor diyor benimki. Numaranızı yazın.
Şimdi buradan cevap bekleniyor diyor benimki eskiden oldu. Şimdi tüm davetleri kabul edin. Ben de ettim. Şimdi isminize bakın. Mor. Yani kendinizi kreatör gibi hissedebilirsiniz. Yarınki sefer arkadaşlar görüşürüz. Ama ilk önce çekilişte verilecek petleri göstereyim. Labubu gel göster. Labubu vereceğiz. Partici Parti Doğan vereceğiz. Bir de ateş ejderhası vereceğiz. Dilim dönmedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size biraz göstereyim. Tamam. Burada da diğer petlerini göstereyim. Şimdi arkadaşlar videomuzu bir yarındaki sefere görüşürüz diyecekken takas geldi. Buradan da labubu verelim. Oyuncak kuş verdi. Ben buna labubu niye vereyim? Bende vardı da oyuncak kuş. Sattım mı takasladım mı bilmiyorum. Yarındaki sefere sefere görüşürüz. Bay bay. Uhu.